Evet. İyi ısınmadan sonra evet ikinci hafta çalışmamıza geçiyoruz. Herkes hazırsa iyi ısındık herkes. Problem yok. Bravo, tamam. Şimdi evet ikinci haftaki çalışmamız. Bu kez biraz daha fazla bacaklara asılacağız. Biraz daha bacak çalışacağız bu kez. Geçen hafta biliyorsunuz yine özellikle bacaklara yüklenmiştik. Yine aynı şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Evet. Yerdeyiz. İlk hareketimiz. Dizlerimizi hafif birbirimize yanaştırıyoruz. Arada bir 10 santimlik bir boşluk kalacak. Ayak parmak uçlarımız önü gösteriyor ve kollarımız önü gösteriyor. Evet. Kaldırdığımız zaman hamstring hareketi. Vücudumuzu yerden kaldırıyoruz. Omuz hizasına getiriyoruz. Yükseklik. Evet. Dizlerimizin hafif altına doğru gelecek. Muhtemelen dizlerimiz geçmeyecek zaten. Ve hafif bir eğim olacak. Omuzlarımıza doğru. Hazır. Evet. Başladık. Ayak tabanlarımız kalkmıyor. 1. Evet. Yerden ellerimizi yere paralel uzattığımız ellerimizi ondan destek alarak kaldırabiliriz. 2. Bravo. 3. Yavaş yavaş yapıyoruz. Evet. Ağrıyı ayaklarımızın iç kısmında hissedebiliyoruz yavaş yavaş. 4. Tek tek. Bravo. 5. Evet. 6. Evet. Bıraktık. Uzattık. Uzat. Geldik yavaş yavaş. Evet. Öne doğru geldik. Biraz esnedik. Esne, esne. Ayaklarımızı yere vurduk çünkü ağrıyı burada iyice hissedebileceksiniz. Eğer özellikle üst kısımlarında ve iç kısımlarında ağrıyı özellikle biraz hissedebilirsiniz. O yüzden biraz uzatmakta fayda var. Biraz germekte fayda var. Evet. Tekrar pozisyonumuz bu. Aynı şekilde. Evet. 6 tane daha. Evet. 1. Bravo. Kaldırdık. 2. Evet. 3. Evet. 4. Bravo. Ellerinle kendini kaldırabilirsin yukarıya doğru. Fakat ellerin yerden kalkmıyor. Ona dikkat ediyoruz. 5. Ve son. 6. Bravo. Evet. Salladık iyi. İyi salladık. Evet. Hareketimize paralel. Bozmuyoruz. Ayaklarımızı açıyoruz.
Yine pozisyonumuz bu. Ellerimizin pozisyonu değişmiyor. Başımız yerde. Bu kez biraz daha ayaklarımızı açtık. Ağrıyı biraz daha fazla hissedeceğiz. Yine pozisyonumuz aynı şekilde yukarı kalkıyor. Omuzlarımızın olduğu hizaya doğru kalkıyor. Evet, hazır. Başladık. 1, evet. 2, yavaş yavaş düşüyoruz. 3, bravo. 4, yavaş yavaş düştük. 5 ve 6 ve 7 ve son. Bravo, kaldık. Evet, çok güzel. Uzattık yine. Evet. Vurduk yere. Evet. Müsaadeniz.
Bunu yaparken
Evet, pozisyonumuzu değiştirmiyoruz. Ayaklarımızı biraz daha kapattık. Üçüncü hareketimiz. Vücudumuz yine aynı şekilde. Bu kez bir ayağımızı kaldırıyoruz. Geriye doğru, dizimizi kendimize doğru çekiyoruz. Yerdeki, evet, bacağımız, kalçamız ve sırtımız hafif yerden kalkıyor. Evet, hareketimiz bu. Hazır. Evet, başladık. 1. Başımızı kaldırmamaya çalışıyoruz. 2, 3. Ayak parmak ucumuz önünü gösteriyor. Paralel. Evet. 4, 5. Ağrıyı iyice hissedebiliyorsun. 6, 7, 8, 9 ve son 10. Evet, bıraktık. Uzattık. Gittik. Evet, tendondan yukarıya doğru, alt adale ve üst adale doğru hafif bir çekme hissedebilirsiniz. O yüzden geliyoruz. Gerdik. Evet, yere de vurabilirsiniz. Birkaç tane iyice yumuşatmanız için. Evet, hareketimizi yine paralel yapıyoruz. Bu kez açarak yapıyoruz. Tekrar ilk hareketimizi, ikinci hareketimizde yaptığımız gibi kapatıp yaptıktan sonra hafif açtık yaptık. Şimdi bu hareketi de açıp yapıyoruz. Hazır. Evet, bu kez ayak çapraza doğru gidiyor. Hafif bu kez çapraza doğru gidince hem belimiz hem kasığımızın iç tarafı çalışmaya başlıyor. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve son 8. Evet, bıraktık yere. Geldik üstüne. Tekrar vurduk yere. Bravo çocuklar. Bravo çocuklar. Evet, siz de farkındasınız. Her hareketin ardından biraz daha ağrı hissetmeye başladık. Yani bu demek oluyor ki evet, çalışıyoruz. Yavaş yavaş ağırlığı ve şiddeti biraz daha yükseltiyoruz. Hareketin zorluk derecesi biraz yükseliyor. O yüzden ağrımızı ve şiddetimizi görüyoruz. Evet, birer yudum su. Evet, geldik şimdi. Pozisyonumuzu aldık. Yerde, ellerimiz yerde birleşebilir. Evet. Açtık. Demin ön çalışma yaptık. Şimdi arka çalışma yapıyoruz. Vücudumuzun şeklini çok bükmemeye çalışıyoruz. Çok da öne uzatmamaya çalışıyoruz. Vücudumuzun şeklini hafif sırtımızla beraber, kalçalarımızla beraber baş kısmına doğru hafif birazcık düzeltmeye çalışıyoruz. Bu kadar. Evet. Bu kez arkaya doğru. Demin yaptığımız ön hareketleri arkaya doğru yapıyoruz. Evet, hazır. Başladık. 1. Kendimize çektik. 2. Yere vurmuyoruz. Kendimize doğru hafif çekiyoruz. Uzatıyoruz. Parmak ucumuz hep karşıya paralel. Evet. Bravo. Son bir. Evet, bıraktık. Evet, bırakmadan hareketi tamamlıyoruz. Yukarıya doğru. Yukarıya doğru hafif hafif. Evet, ayak ucunu görüyorsunuz. Değişmiyor. Hafif kaldırıyoruz. Kalçamıza doğru. Son bir. Evet. Bıraktık. Evet. Hareketi değiştirmiyoruz. Daire çiziyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet. Hareketimizi bozmuyoruz. Kenara doğru açıyoruz. 1, 2, 3, 4. Kasıklardaki ağrıyı hissedebiliyorsunuz. Evet. Titreme de başladı yavaş yavaş. Bunlar gayet normal. Evet. Son. Bıraktık. Evet. Çok güzel. Şimdi diğer ayağımızı çalıştırıyoruz. Hazır. Evet. Ayağımızı uzattık. Ve kendimize doğru çekiyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4. Diğer ayakla ne yaptıysak aynı ayağımızı bu şekilde çalıştırmaya başlıyoruz. Sol. Evet, bıraktık. Evet, geldik. Kenara doğru açıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Geldik. Tuttuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Geldik. 1, 2, 3, daire çiziyoruz. 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet, bravo. Bıraktık. İyice gel. İyice gel. İyice gel. Geldik geriye doğru. Evet, bıraktık. Havlu. Evet. Pozisyonumuz bu. Evet. Son hareketlerimize geldik. Yavaş yavaş. Evet. Son hareketlerimiz. Evet. Bağdaş kuruyoruz. Önde. Bağdaş kurduk. Öne doğru uzatıyoruz. Uzattık, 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 uzattık. Ellerimizi öne doğru uzatabildiğimiz kadar. Ayaklarımızla gelmiyoruz. Bağdaş hareketimiz yavaş yavaş başımızı uzattığımız kolumuza doğru götürmeye çalışıyoruz. Ama en uzak noktaya. En uzak noktada kalıyoruz. Sayıyoruz içimizden 8'e kadar. Sonra bırakıyoruz. Evet. Bıraktık. Evet. Tam tersi bağdaşı diğer ayağımızdan yapıyoruz herkes. Evet. Yine uzatıyoruz aynı hareketi. Yine 8'e kadar içimizden sayıyoruz ve bırakıyoruz. Bırak. Bravo çocuklar. Güzel. Evet. İkinci hafta çalışmamız bu şekilde. Dediğimiz gibi birer seri gösteriyorum zaten her hafta. Siz bu serileri tabii biz en başta söylemiştik. Her seri üçer defa yapacaksınız. Toplam zaten 6 hareketimizden oluşuyor. O 6 hareket üçer seriden yaptığınız zaman işte 8'er sayıdan yani şu andaki çalışmamız kaçı gösteriyor? 11 dakikalık bir çalışmamız var. Bu yarım saate sığacak bir çalışma olacak. Yarım saatlik bir çalışma da gayet bizim için faydalı, sağlıklı bir çalışma. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.